Yapacaksın artık şunu. Bugün gece saat dört. Eve dönüyorsun. Sapıklar seni karşılıyor kapıda. Gecenin üçü.
Merhaba sapık.
<laughs> Allah Allah. İyi misin sen bugünlerin? Doping hafıza birincisi kardeşim benim. Helal olsun, gurur duyuyorum sen.
Sapık.
Ya ne ee yapıyorsun ikide bir? Elastik misin sen? Böyle böyle hareketler yapıyorsun ikide bir ya. Hadi tamam. Tak.
Ah.
Ah ya diye ses çıkarsan olur tabii. Hanımefendi gece gece dışarıda olduğunuza göre beni bekliyordunuz herhalde. Buyurun biraz bizim eve...
Hayır.
Ne bu saygı duruşuna falan mı duruyor? Bu ne böyle? Zaten sabah olacak. Sabahlayalım birlikte, ne dersiniz? E, bu geceyi benimle geçirir misiniz? Çok tekim de yalnızım.
Hayır. Aa, ne yapıyorsun? Ne güzel öptün. Ay ben de.
Lan adam seni öpüyor. Sen niye adam öpüyorsun? Sana ne oldu lan? Korona mı oldun? Ne oldu? Yeni virüs